Evet, yani bu akşamki bu kadar. Yağmura rağmen binlerce, on binlerce herhalde. Burayı tabii hesaplayamıyorum çünkü böyle ince uzun bir yer ama aşağıya doğru var. Karşıdaki Şehzade Camii'nin önündeki koru gibi olan parkın tamamı doluydu. Aşağıya doğru dolu, Fatih'e doğru dolu, Veznecilere dolu. Yani herhalde bir 40-50 bin kişi toplanmış. Yağmur da yağdı ama büyük bir heyecanla dinlediler. Tabii şöyle beklenti dediğim gibi, yani bu akşam büyük ihtimalle adayı açıklarlar diye. Tabii adayı açıklaması İmamoğlu olarak düşünülüyor. Ama yani İmamoğlu ile ilgili net karar alınmadan adaylığı açıklanmaz gibi geliyor bana. Çünkü bir anlamda tehlikeli. Çünkü hani adaylığını açıklarsın, böyle gelir gelir tam kampanyanın başladığı bir tarihte istinaf karar verir, biter. Şimdi tabii dün akşamdan beri pek çok yorum izliyoruz hukukçuların da. Bu ekranlarda da pek çok önemli siyasetçi ve hukukçu katıldı. Tabii her şeyi normal olarak düşünürseniz yani burada şu an itibariyle bir İmamoğlu'nun aleyhine bir durum yok. Yani sadece bir ayıp mahkeme kararı var. Ayıp mahkeme kararı diyorum. Mahkemeye hakaret falan değil bu. Bir mahkeme kararını eleştirmek hakkımız. Yani bana göre doğru karar değil. Ayıplı bir karar. Ha, efendim değil. Peki zaten AKP'liler diyorlar ki yani yargının kararı, saygılı olun. Çok güzel madem öyle. Ama hani İmamoğlu'nu şu anda bağlayan bir şey yok. Çünkü gerçek anlamda istinaf mahkemesine gittiği zaman bu davanın bir yıl önceden görülmesi pek kolay değil. Ama siyasi baskı varsa, ki var olduğunu en azından bende o kanaat var, bunu hızlandırabilirler. Ve buradan ne karar çıkar bilemiyorum. Şimdi geleceğiz AKP'lilerin falan tepkisine ama arada mesela Devlet Bahçeli'nin tepkisi var. Devlet Bahçeli'nin tepkisine baktığımız zaman İstinaf Mahkemesi'nin herhangi bir şekilde İmamoğlu'nu beraat ettirmesinin mümkün olmayacağı anlaşılıyor. Yani siz bakmayın, bazı AKP'liler, işte bazıları da böyle kendileri demokrat falan zannedenler var bir de işte gazetecilikten gel. Çok yanlış bir karar oldu bu, aleyhte olmaz filan. Hiç dinlemezler, onu söyleyeyim. Çünkü bakın İstanbul kaynakları diyorum ben. İstanbul kaynakları deyince yani hani İstanbul'un parası pulu değil. İstanbul üzerinden AKP iktidarı muazzam bir kaynak aktarımı yapıyor. İstanbul köprü gibiydi. Buraya akıyor, buradan dağılıyor. Bunlar kesildi. Ha, kesildi de bunlar bir yere gitmiyor çünkü gelmiyor. İstanbul'un kaynağı ne işte, zaten bir bütçesi var, onu harcamaya çalışıyorlar. Orada da zararda. Yani borçlanma limitini bile aştı. Ama esas olay bir kaynak aktarılıp buraya oradan dağıtma. Çünkü belediyeler üzerinden dağıtmak daha kolay oluyordu. Onun için İstanbul'u ele geçirmek istiyor. Bazı sözlerim kimilerini rahatsız edebiliyor ya da yanlış anlaşılabiliyor. Burada hani İmamoğlu'nu falan fazla düşünmez gibi geliyor bana. Tanıdığımız Tayyip Erdoğan. Böyle İmamoğlu benim rakibim olur, ay ondan kurtulayım falan. Bu numaralara girmez. Burada yapılması gereken bir tek şey var. AKP, daha doğrusu saray anlayışı. Arkadaş İstanbul bize lazım.
Biz İstanbul'u kaybettik ama bunu geri alacağız. Efendim millet iradesi ama halk böyle. Yok canım onlar bana karşı kullandılar. Öyle değildir diye bakıyor. Yani burada önemli olan İstanbul'u geri almak seçime doğru. Çünkü İstanbul'u almanın moral takviyesi olacak. Ha efendim usulsüz alındı, halkta tepki yaratır. Evet şu anda yaratır. 6 ay var ama seçime. Bakın bazı davranışlar 3-4 günde değişebiliyor. Öyle bir numara yapıyorsunuz ki 3-4 günde değişiveriyor. Bakın size söyleyeyim, 2007 seçimlerinde AKP iktidarı büyük ihtimalle çok ciddi oy kaybına uğrayacaktı ve parlamentodaki tek başına iktidarını kaybedecek. Ama örneğin 27 Nisan e-muhtırası birdenbire havayı değiştirdi. Bambaşka bir şey oldu. Yani ondan önce düşünsenize, yani 3 milyonluk 4 milyonluk mitingler yapılmış Türkiye'nin her yerinde ve yani AKP bile telaş içinde ve nitekim kaybedeceklerine kendileri de o kadar inanıyorlardı ki Cumhurbaşkanlığını halkın seçmesi diye bir şey icat ettiler. İşte bugünlere getirdi o da bizi. Yani nasılsa biz de olmuyoruz, hadi görün bakalım gününüzü ne yapacaksınız diye. Ama işte o 27 Nisan e-muhtırası, onun üzerine özellikle cemaat ve eski soldan gelen ama daha sonra faşistleşen ve liberalleşen bir kesim kendi değerlerini de koruyoruz zannederek AKP'ye ve özellikle Tayyip Erdoğan'a olağanüstü bir destek sağladılar. O sırada bütün televizyon kanalları daha demokrat gözükmek için sanki hep bu insanlar çıktı. Bakın onların artık hiçbiri yok. Bakın bakalım AKP kanallarına 2007'de, 2008'de Ergenekon'da, Balyoz'da ekranlara çıkan eski o soldan gelen profesörler, ünlü ünlü isimler. Nerede kardeşim? Baskın Oran'ı kimse çağırıyor mu? Doğu Ergin'i kimse çağırıyor mu? Ha? Zafer Üskül'ü kimse çağırıyor mu? Ama onlar zamanında, yani isim verdim kusura bakmasınlar, onları aklıma da tutmuşum ya da şu anda. Onlar her akşam televizyonlarda nasıl bir demokrasi katli olduğunu, vesayet olduğunu bilen ve AKP kendi bile şaşırarak %47 oy aldı. Yani düşünün, bunca olay olmuş, hiç etkilememiş, toplum bir anda gidiyor. İşte bir olay ve arkasından yoğun propaganda, hepsi birkaç ay. Onun için yani hani bugün terse döndü falan, mitingler hep olur. Çok iyi düşünülmesi ve ortak hareketin, bu ortaklığın bence genişletilerek büyümesi gerekiyor. Burada hep söylediğim Kemal Kılıçdaroğlu'nun başarısı ne? 6 ayrı siyasi parti aynı masada oturtmak büyük başarıdır bakın. Ve en önemlisi, bakın buraya geldiler. Hiçbir parti propagandası yapmadı genel başkan. Hani biz şöyle bir, hepsi ortak anlaşılan demokrasi, hukuk, insan hakları, Türkiye'nin yeniden özgürleşmesi, Türkiye'nin yeniden nefes alması, bunun için de bu iktidarın gitmesi. O kadar.
Yoksa hepsinin ekonomik anlayışları da, siyasi anlayışları da, sosyal anlayışları da, inançlara bakışları da hepsi farklı. Keşke bu 10 olsa. Burada önemli olan Türkiye'nin lehine görünmeyen, muhalefet öyle bakıyor değil mi bugünkü iktidar? Bu iktidar Türkiye'nin lehine çalışmıyor. Efendim tünel açtı, yol açtı, işte uçak yaptı, işte bugün gene şey yaptılar. Neydi o uçak? Kızıl Elma uçtu falan. Onlarla böyle heyecan, işte orayı bombalayabiliyoruz, SİHA'lar yaptık falan. Ya arkadaş o değil. Türkiye'nin artık vasat altından yukarı çıkması lazım. Bakın Türkiye vasatın biraz üstü bir ülkeydi. Doğal olarak yani maddi olarak öyleydi, eğitim düzeyi olarak öyleydi, yetişmiş insan. Fakat bu iktidar vasatı aldı, en dibe vurdurdu. Yani biz vasatın en altına indi. Toplum olarak öyle indik. Bu bir facia biliyor musunuz? Bakın bu şey değil hani efendim okumamış cahil bunlar halka, o değil. Toplum genel olarak baz aşağı indi. Yani toplam niteliğimiz aşağı indi. Bunu yukarı çekmek gerekiyor. Benim mesela bütün bu şeyim, mücadelem bu yönde. Türkiye'nin yakışmadığını düşünüyorum. Yani çok güzel gökdelenler yapmak, dört şeritli otoyollar yapmak, tünel açmak gelişmişlik şeyi değil. Al işte 200 bilmem kaç tane üniversite diyorsun ama ilk 500'e bundan 20 sene önce 4-5 üniversitemiz girerken bugün hiç yok. Ben ona bakarım. Sanat dünyasındaki gelişmelere, şarkıcıma, türkücüme bile bakarım. Ya hala 20 yıl öncesinin ünlü sanatçılarının yerini dolduran şarkıcı yok. Pop müzikte de yok. 3 tane, 2 tane. Bakın Tarkan dediğiniz 20 yıl önceden geliyor. Hadise dediğiniz 20 yıl önceden geliyor. Hani bilinenleri söylüyorum. Burak Kut dediğiniz 20 sene öncesinden geliyor. Komedyen çıkmadı. Yani Güldür Güldür Show şu son aralarda böyle biraz muhalefet yaparak bir nefes alıyor. Ama politik mizah öldü. Hala gene Cem Yılmaz bugün bir tweet atarak yıkıyor, geçebiliyor. Yaratamıyorsun. Niye? Çünkü toplam kalite çok düştü. O zaman ne oluyor? İnsan kalitesi artmadığı için hem bunlara olan ilgi olmuyor. Anlamıyor bir kere. Onun için gidiyorlar kan revan içinde her gece 100 kafanın kesildiği, bizim tarihimizi anlattığını söyledikleri dizilere millet bayılıyor. Niye? İslam'ın kılıcı, yatır kafayı yere, güt kes. Kötü bir Türkçe, e'ler a'lar kaba. Yani sanki eskiden Türkler aynı bu dili konuşuyorlar ama köstebek diyor mesela. 1100 yılında köstebekten bahsediyor. Aramızda bir köstebek var ama hani a'lar e'ler açılarak o zaman sanki eski falan gibi. Türkiye'nin toplam niteliğinin yukarı çekilmesi gerekiyor. Bütün mesele bu.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.